15 Temmuz Milletin zaferidir. 15 Temmuz Türkiye Yüzyılının başlangıcıdır. E, bu bir avuç şeye bunları teslim etmeyeceğiz. Merkez bu valilik civarında vatandaşımız desteği var. En büyük e, isteklerimizden bir tanesi. FETÖ'nün yurt dışı okullarında 15 Temmuz anlatmak. Şimdi 15 Temmuz'la alakalı bir belgesel hazırlamaya karar verdik. Bu belgeseldeki amacımız 15 Temmuz kardeşliği. Burada farklı bir kardeşlik var. Birbirlerini iyi tanırlar, birbirlerini severler. Bazen zannedersiniz ki kavga ediyorlar ama onlar öyle anlaşıyorlardır. Yani birbirlerine kopmaz bağları var. Hani Diyorum ya hiçbirine benzemiyor. Bu daha çok e, ortak bir gayeyle bir araya gelmiş bir topluluk ama e, o hac arkadaşlığının samiyetini de içinde barındırıyor biraz, asker arkadaşlığının o e, vatan duygusunu da içinde barındırıyor biraz. Ülkenin geleceği konusunda her zaman hazırda bekleyen sivil bir e, grup diyebilirim. Taziyeye, e, hastaya hepsine de gidilir ve burada da kişinin kendisinin de şeyi olmadan hani ricasına bile gerek duyulmadan kişilerin taziyeleri burada yapılır. 15 Temmuz malumunuz bir emperyalist projeydi o zaman bizim 15 Temmuz gecesi emperyalizme hizmet eden teröristlere karşı yaptığımız mücadeleyi bugün ağababalarına babalarına karşı Filistin'deki Gazze'li kardeşlerimiz yapıyorlar. Aslında 15 Temmuz gecesi de Türkiye'yi bir Filistinleştirme, bir e, Gazze'leştirme çalışmasıydı. Ve nitekim şu anki Gazze'deki kardeşlerimiz de aynı bizim 15 Temmuz'daki yaptığımız onurlu duruşu yapıyorlar. Biz burada bir araya gelerek, bir çatı altında bir araya gelerek 15 Temmuz'un acı hatıralarını diğer mağdurlarla beraber dertleşiyoruz, birbirimizin haliyle hemhal oluyoruz, unutmayarak taşlandırıyoruz.